Herkese merhaba. Bir yanda bildiğiniz sürüngenler, bir yanda da büyük ihtimalle hiç görmediğiniz sürüngenler. Özel yüz özellikleriyle yeni keşfedilmiş kertenkeleden, böcek gibi görünen sürüngene ve kimsenin yakınlarında olmak istemeyeceği süper korkutucu yılana. İşte karşınızda büyük ihtimalle hiçbir yerde görmediğiniz sürüngenler. Bu kırmızı sürüngen o kadar nadir görülüyor ki bu hayvanın neden bu kadar farklı bir renkte olduğu hala bilinmiyor. Bu renk farklılığı genetik olabilir ya da burada nadir görülen mistik bir durum söz konusu. Bu noktada kimse kırmızı kral kobranın olayının ne olduğunu söyleyemiyor. Olağanüstü rengi dışında bu hayvan dünyadaki en zehirli yılanlardan biri olan ve ayağa kalkarak yetişkin bir insanla göz göze bakabilen normal bir kral kobraya benziyor. Emin olun, bu oldukça göz korkutucu bir bakışma. Ama merak etmeyin, bu canlılar yalnızca köşeye sıkıştıklarında kendilerini ya da yumurtalarını korumak için insanlara saldırıyorlar. Yani bu yılanı sıkıştırmadığınız sürece güvendesiniz. Bu sürüngenin adı aslında kuyruğundan geliyor. Vücudu bir kertenkeleye benzese de kuyruğu timsah kuyruğunu anımsatıyor. Ancak bu kertenkelenin asıl önemli özelliği vücut genelinde grimsi kahverengi, yan taraflarında ise kırmızımsı turuncu renkli pullardan oluşan bünyesinde birçok canlı rengi barındıran derisi. Bu size de etkileyici gelmedi mi? Erkek kertenkeleler genellikle daha büyüktür ve renkleri daha canlıdır. Dişilerse daha sönüktür ve daha az dikkat çekerler. Ne de olsa bu türde etkileyici bir gösteri sunup dişilerin dikkatini çekmesi gereken taraf erkeklerdir. Bu canlılar Çin'de evcil hayvan olarak besleniyor. Buna rağmen bu kertenkele türü nesli tehdit altında olan bir tür. Bu şey ise korkunç görünüyor. Büyük bir yılanın çok tehlikeli olacağını düşünüyor olabilirsiniz. Ancak eğer bize sorarsanız nereye gittiğini göremeyeceğiniz kadar küçük olanlar asıl korkmanız gereken yılan türleridir. İşte bu kör yılan da bunlardan biri. Madagaskar adasında bulunan bu yılanlar tamamen kör değiller ve gezegenin birçok yerinde kolonileşiyorlar. Ancak bu yılan daha çok solucanlara benziyor. Bu yılanlar Antarktika hariç tüm kıtalarda toprağa küçük tüneller kazıyorlar. Ancak solucanlardan farklı olan tek yanları küçük sırt kemiklerinin ve küçük pullarının olması. Eğer siz de bizim gibi Tangled filmindeki bukalemunun bir hayranıysanız sıradaki canlıyı çok seveceksiniz. Bu minik yaprak bukalemunu muhtemelen bulabileceğimiz en sevimli sürüngendir. Tabii eğer böyle bir sıralama mevcutsa. Bu canlı bir insan tırnağına sığacak büyüklükte. Bu da bu canlının dünyadaki en küçük omurgalı hayvanlar arasında olduğu anlamına geliyor. Bu canlıları bitkilerin arasındayken nasıl fark edebiliriz gerçekten merak ediyoruz. O kadar küçükler ki kolaylıkla gözden kaçırılabilirler. Herhalde kolaylıkla kamufle olmalarını sağlayan yeşilimsi kahverengi renklerinden bahsetmeye gerek yok. Bu hayvanlara nadiren rastlanıyor. Belki de hala hayatta olmalarının sebebi budur.
Bu kertenkele çizgi film karakteri Pinokyo'ya çok benziyor. Normal kertenkelelerin burunları bu kadar büyük değildir. Ancak bu kertenkelenin devasa bir burnu var. İlk olarak bin dokuz yüz elli üç yılında keşfedilen bu kertenkelenin varlığı iki bin dört yılına kadar gizli tutuldu. Bu kertenkeleler Ekvador otoyolu boyunca küçük bitkilerin olduğu yerlerde görülüyor. Daralan habitatı dolayısıyla I U C N tarafından nesli tehdit altında olan hayvanlardan biri olarak sınıflandırıldı. Bu kertenkele türünün birçok farklı rengi bulunuyor. Öyle ki bu renkler sarımsı yeşilden kahverengiye kadar çeşitlilik gösterebiliyor. Ayrıca kertenkelelerin üzerinde turuncu ya da siyah benekler olurken karın bölgeleri genelde beyaz renkte oluyor. Bu büyük ihtimalle ömrünüzde hiç göremeyeceğiniz bir sürüngen. Balık yiyen timsah olarak da bilinen garyal, son derece nadir görülen bir timsah türü. Burnunun ucundaki şişlikle garyal, uzun ve ince ağzının avantajını kullanıyor ve yüz on adet keskin dişiyle balıkları yakalıyor. Kuzey Hint altı kıtasında bulunan bu su timsahı yalnızca nemli kuma yuva yapmak için sudan çıkıyor. Vahşi garyallerin popülasyonu son birkaç yılda oldukça azaldı. Şu anda bu timsah türü dünyada en nadir görülen timsah türlerinden biri. Bugün bu timsahların yalnızca yüzde ikisi yaşıyor. Bu hayvanlar sıradan kaplumbağalar gibi değiller. İnanılmaz uzun yılanvari boyunlarıyla bu hayvanlar kafalarını kabuklarının içine çekmekte sorun yaşıyorlar. Bunun yerine kafalarını kabuklarının yanlarına çekiyorlar. Ve bu son derece komik görünüyor. yetmiş milyon yıldan daha uzun bir süre önce ortaya çıkan bu kaplumbağaların, dinozorların nesli tükenmeden önce bile var olan yaşayan organizmalardan ayrılarak evrim geçirdiği düşünülüyor. Ancak bu canlılara oldukça nadir rastlanıyor. Bu kaplumbağalar adada birbirinden ayrı üç popülasyon halinde yaşadıkları için her geçen gün sayıları giderek azalıyor. Avustralya yılan boyunlu kaplumbağaları balık avlamakta uzmandır. Beslenmek için ani bir hareketle avlarını yakalarlar. Eğer kaplumbağalarla ilgiliyseniz bu kaplumbağaların evcil hayvan olarak beslendiğini söylememizde yarar var. Armadillo kertenkelelerinin gerçekten var olduğunu duymak sizi şaşırtabilir. Bu canlı türü adını tıpkı bir armadillo gibi kendini tehdit altında hissettiğinde yuvarlanıp bir top haline gelebilmesinden alıyor. Vücutlarının hassas bölgelerini koruyabildikleri sürece gerekirse bir saate kadar bu şekilde kalabiliyorlar. Ancak bu canlının benzersiz zırhı tek ilginç özelliği değil. Bu canlılar yumurtlamayan birkaç sürüngenden biri. Bunun yerine canlı doğum gerçekleştirip termitlerle besleniyorlar ve hayatta kalabilmek için çok az yemeğe ihtiyaç duyuyorlar. Bize soracak olursanız bunlar gerçekten de eşi benzeri olmayan canlılar.
Şimdi bahsedeceğimiz hayvan oldukça ilginç bir sürüngen. Ya da böcek mi demeliydik? Emin olun biz de bilmiyoruz. Bu şey bir kertenkele türü olsa da ilginç bir şekilde solucanlara daha çok benziyor. İnanılmaz kısa ön bacakları ve yılanı andıran uzun vücuduyla bu hayvan bilim camiası tarafından kolsuz kertenkele olarak isimlendiriliyor. Garip bir şekilde kertenkeleyi andıran kafasına rağmen bu hayvan bir yılan gibi uzun vücudunu kendine dolayabilir. Ancak bilimsel adındaki mol yani köstebek kısmı tünel kazma özelliğinden geliyor. Bir dahaki sefere kumda bir delik görürseniz o delikten uzak durun. Hayır, bu kertenkele yanlışlıkla kafasını boya kutusuna batırmadı. Ancak bu garip canlıya dikkatlice bakın. Sizce de birine benzemiyor mu? Kostümünün yarısı kırmızı, yarısı mavi olan çok fazla süper kahraman sayamayız. Evet, kimden bahsettiğimizi biliyorsunuz. Örümcek adama benzeyen bu kertenkele Afrika'da bulunuyor. Bu garip renklerle bu hayvanı gözden kaçırmak çok zor. Bazılarının vücudunun tamamı parlak mavi renkteyken bazılarının yalnızca bacakları ve kuyruğu bu renkte oluyor. Ancak eğer bu hayvanlardan birini korkutursanız parlak renklerini kaybedebilir ve renkleri sıkıcı bir kahverengi tonuna dönüşebilir. Bu özel deniz kaplumbağasının ismi kabuğundaki desenlerden geliyor. Ayrıca bu canlılar dünyadaki en büyük kaplumbağalar olarak biliniyorlar. Sadece ön yüzgeçlerinin uzunluğu iki nokta yedi metreyi bulabiliyor. Birçok deniz kaplumbağasının aksine bu canlıların kabuğu deri ve yağlı etle kaplı. Bildiğiniz gibi diğer kaplumbağaların kabukları taş gibi sert olur. Yine de bu kaplumbağalar suda denk gelebileceğiniz en zarif ve en büyüleyici canlılardan biri. Pasifik ve Atlantik okyanuslarında bulunan bu canlı türü azalan nüfusları sebebiyle nesli tükenmekte olan canlılar arasında sayılıyorlar. Son derece ürkütücü bir ismi olan bu sürüngenlerin gün ışığı ve gökkuşağı gibi olmasını bekleyemezsiniz. Bu garip yılan son derece zehirlidir. Zaten bu yılanla ilgili korkutucu olan tek şey de bu. Bir zamanlar bu yılanın avını yakalamak için bir örümcek gibi davrandığını duysanız şaşırmazdınız. Aynı anda hem korkutucu hem de ölümcül olmak mı? Ben almayayım, teşekkür ederim. Bu yılan türü henüz halka tanıtılmadan önce bir kişi gördüğü bir yılanda anormal doğum kusuru olduğunu bildirmişti. Çünkü bunun gibi bir şey daha önce hiç görülmemişti. Ancak görgü tanığının bildirdiği özelliklerin aynısı bu yaratıkta görülüyordu. Bu sürüngenlerden en çok hangisinin sizi etkilediğini yorumlarda bizimle paylaşın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.